Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ekiple Among Us oynuyoruz. Böyle 4-5 sene önce oynuyorduk. Gerçekten çok çok güzel gidiyordu. Çok klasik, çok güzel bir oyundur bilirsiniz. Bunun serisi gelecek muhtemelen arkadaşlar. Çok istiyoruz bunun serisini lazer kanalına atmayı. Umarım sizler de beğenirsiniz, desteklersiniz, biz atmaya devam ederiz. Eğer atılmasını istiyorsanız şu anda like atmanız yeterli. 10.000 like gelince yeni bölüm mutlaka gelecek. Among Us'ı desteklemek için 10.000 like atmanız yeterli. Şimdiden iyi eğlenceler. Sizleri seviyorum. Videoya geçiyoruz. Ya Yugo, sen şu ismini değiştirsen olmaz mı? Anan ne ya?
Anan ne ya? Harbi anan ne ya?
Çocuğu okşuyorum. Bakın çocuk da var. Abi baban.
Ya babam mı geldi bu sefer de? Ya abi siz deli misiniz? Ruh hasta mısınız? Hadi direkt başla.
Hadi Başlayın ya.
Hadi.
Aa masumum ya tüh.
Aa katildim.
Aga be.
Tüh ya.
Ya Allah'ım. Masumuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sait'le beraberiz. Hadi bakalım. Şurayı bir yapalım. Bu nasıl yapılıyor lan? Ha çekeceğiz. Hayır. Niye? Abi ne oluyor? Ben burayı yapamadım. Sait yanımdaydı. Sait beni kesmedi. Çoktan kesebilirdi. Yapmayı öğreneceğim.
Ben security kameralara bakacağım. Kameralarda illa birini görürüm diye düşünüyorum. Bakın izliyorum şu anda. Laz oradan çıktı. Laz niye oradan? Tamam Sait de oradan çıktı. Orada bir şey yok herhalde o zaman. En son kısımda reaktöre birisi girdi. Kapılar kilitlendi şu anda. Korkuyorum.
Abi biri beni kesmesin lütfen.
Deniz burada. Biri kesilmiş mi? Kesilmemiş. Vay be niye oldu öyle oldu?
Sait'le Hades'ten şüphelenmiyorum. Deniz arkamızda. Geçen oyunda Deniz katildi. Fena oynamadılar. Lord Enzel burada, tek başıma kaldım ama Hades bizi görüyor.
Kimse ölmedi mi ya? Hades, Laz burada, Lord Enzel burada. Ölen yok. Beyler elektrikleri de kapandı ya.
Sanki kimse görev yapmıyor ya.
Allah Allah. Tamam burada. Umarım buradan bir double kill çıkmaz. Tamam bunların hepsi hallettiler orayı. Sıkıntı yok. Ben buradan dümdüz devam ediyorum. Baban burada. Baban niye burada? Baban upload görevi yapmayacağım. Babandan şüpheleniyorum.
Allah! Vallahi korktum.
Ben ilk infoyu veriyorum arkadaşlar.
Nerede? Nerede buldunuz?
Kafeteryada sağa doğru gidiyoruz yani. Oranın tam başına buldum.
Aa aşağı kafeteryadan aşağı kim iniyordu biliyor musunuz?
Kim iniyordu?
Laz iniyordu.
Ya yürü git, ben sürekli reaktörün oradaydım. Hatta Sait'le dolaştık. Bak Berat, Sait.
Ben Laz'ın yanındaydım.
Sait'le beraber reaktör, elektrik odası falan filan dolaştık. Hatta kamera odasının yakınından geçtik.
Gördüm sizi orada gördüm.
Agacım.
Orada gördüm.
Arkadaşlar Sait şahittir.
Berat, Evet.
tamam mı? Sait şahittir. Berat'tan şüpheleniyorum şu anda, yanlış info veriyor.
Bir dakika, benden niye şüpheleniyorsunuz?
Beyler bir dakika, Berat bizdeydi. Enzel sen şahitsin.
Evet.
Berat Ali benle beraber security room'daydı. YBC'yi ben sonradan security room'a tekrar gittim ve security room'da YBC motorları tamir ediyor. Ruzeli de ortadaki iki reaktör odasının ortasındaki security room'un karşısındaki odada gördüm. Ruzeli temiz bana göre.
Bir şey diyebilir miyim? Ruzil'le birlikte sabahtan beri görev yapıyoruz. Ruzil buradaysa şey
ben Ruzil'i gördüm.
Evet,
bence Ruzil temiz, ben de temizim bu yüzden. Diğerlerini bilmiyorum ama başka kimseden haberim yok.
Kafeteryada bulunmadı mı? Kafeteryadan aşağı Laz iniyordu.
Dead body.
Kardeşim ben dolaşıyordum, görev yapıyorum ya.
Sizin ikinizi
Görev çubuğu ne kadar doldu farkında mısın? 4 tane görev yaptım. Görev yapa yapa elektrik odası,
Abi şey diyeceğim.
hepimiz yapıyoruz.
reaktör, full dolaştım.
Hepimiz yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz görevi.
Ya ben Berat'a basıyorum abi.
3 görev yaptım.
Berat'a basıyorum.
Hepimiz
Bence bir şey diyeceğim.
Yanlış info. Yanlış info.
Ben de Berat'a bastım.
Beni Enzel ve YBJ
Ben de Berat'a bastım.
Yanlış info.
doğrulayabilir.
Berat yanlış info veriyor bilerek.
Bas Berat'ı.
Kral aşağı iniyorum diye beni suçlayamazsın.
Bas Hades'e.
Aşağıda inebilirim bu arada.
Direkt
Gördün mü?
şüphelisin zaten.
Gördün mü kardeşim?
Oğlum.
Berat
Aşağı in ne alaka ya?
Berat Ali'ye niye verdiniz?
Arkadaşlar son sözüm.
Bir dakika, Berat Ali'ye niye
Ya Berat yürü git.
Laz'ı gönderin, son sözüm.
verdiniz?
Yanlış info verdin. Yanlış info. Beni suçladın Berat.
Evet yanlış info abi.
YBJ'ye dikkat
Aynen.
Ben şunu anlamıyorum.
edin.
Aynen.
Az.
Aynen
Tamam.
Niye Berat Ali'ye verdiniz?
nane yedik.
Yanlış infoydu.
Tamam, sakin kapat.
Neyse sessiz.
Gerizekalı.
Abi şunu doldurmam lazım ya. YBJ geliyor. Vurmadı. Ya YBJ masum herhalde. Ruzi, Lord Enzel. YBJ sanki masum. Sanki masum, tamam. YBJ gel. Nereye gidiyorsun kral? Tamam bekleyeyim mi başında? Gel aşağı, gel aşağı. Görevler var. Gel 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 gel. Gel şuraya gel. Allah kahretsin seni YBJ. Tamam bu tamamlandı. Şunu da yapayım.
Kesilen var mı? Ölen var mı? Ölen var mı? Report. Arkadaşlar birini yemişler.
Abi Lord Enzel As abi gördüm.
Bence
Gördün mü? Tamam gördüm.
Kamerada evet.
Sait de temiz bu arada.
Hayır abi security'de izliyordum.
Tamam.
Lord Enzel orada kill'in yanındaydı.
Ben buldum. Bir şey diyebilir miyim?
Kapılar da kapalıydı.
Ben Ruzil'in temiz olduğuna eminim. Sait de buldu. Ben Enzel'e vermeye karar verdim.
Abi bak bir kere daha atarsak iki imposter tane kill alırlarsa bitecek oyun ha.
Hayır.
Abi
Tamam hadi güle güle.
Abi ben
garanti.
Bak emin
Garanti
ya
misiniz?
Enzel.
Bak.
Ben kendimi savundum abi.
Garanti Enzel.
Yugo çok
Dinlemediniz.
Bas Enzel'e.
Abi tamam.
sıkıntılı duruyor.
Bas
Bak bir şey
Yugo.
Enzel'e.
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Eğer Enzel değilse Yugo'yu atabiliriz arkadaşlar bak.
Hayır hayır, Yugo değil, Yugo değil, Yugo
Atın abi.
Abi
değil.
Atın beni.
Yugo
Atın beni.
Abi Enzel'e bastım ama Yugo çok suçlayıcı davranıyor şu anda.
Atın beni. Atın beni.
Bir dahakine
Hayır hayır hayır, Yugo değil.
Abicim. Abicim atın beni diyorum ya. Atın ya. La atın beni.
Ya atın da bitsin oyun değil mi?
Bakın
Abi
oyun ya.
arkadaşlar bak.
bir dakika bir dakika.
Üst üste iki el hadi bay bay.
Arkadaşlar çok önemli bu. Çok önemli bu.
İkinci de YBJ. İkinci YBJ bu arada. İkinci YBJ.
Ya Allah kahretsin seni Yugo.
YBJ.
Yugo sensin. Sensin.
Oğlum impostor lan gerizekalı. Öldü.
Imposter imposter.
Öldü adam.
İn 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 in.
İkinci YBJ.
Nerede bunlar abi? Tamam pardon.
Bastım abi ikinci YBJ.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Adım kadar eminim
Lan
Ne oldu?
ikinci YBJ.
yürü git.
Ne oldu? Yugo.
İkinci YBJ abi. Bak
Ben kameralardan baktım.
Bir şey söyleyebilir miyim? Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Araya gireceğim.
infoyu veriyorum. Infoyu veriyorum.
Araya girebilir miyim? Yugo Yugo. Bir dakika, bir dakika.
Infoyu. Tamam gir abi gir.
Enzel imposter mıydı?
Evet.
Impostor'da evet.
Tamam.
Enzel'le YBJ geçen el bana bastılar. İkisi birden geriye kalan herkes
Ya birader kendimi nasıl
Ama
Enzel'e bastı.
savunacağımı bilmiyorum ama değilim yani.
YBJ ile biz çok dolaştık.
Değilim yani. Nasıl savunma?
YBJ sanki değil gibi geldi bana ama emin de değilim.
Abi niye bu kadar şeyi Enzel'i savundun o zaman YBJ geçen el?
Adamsın. Ama acı gerçekten biz onunla bir odada sıkıştık. Beni kesmedi. Ciddi söylüyorum.
Tam kill down açtı.
Abi kill down'u açık de olmayabilir YBJ. Hemen herkes bir anda tak tak kesemiyor.
Ya olabilir. Bir an güvendim.
Belli bir süresi var onun.
Bak gerçekten güvendim. Ama şu an Yugo değilmiş. Onu anladım yani. Yugo harbiden değil.
Yugo değil.
Yugo değil, anladık.
Eyvallah eyvallah.
Güzel. O zaman arkadaşlar şu anda bir tane imposter kaldı.
Çünkü Laz'la beraber takıldı.
Bence kesin net bilgi alana kadar geçebiliriz.
YBJ veya Deniz. YBJ veya Deniz bak. YBJ veya Deniz.
Tamam abi.
Arkadaşlar
O zaman
İkisinden biri.
geçebiliriz şu anda kimseye basmadan.
Abi ben ne yaptım?
Güzel bir info gelirse basarsınız.
tamam okey.
Aynen aynen.
Tamam ben kameradayım.
Baban galiba Yunus'tu. Ama Yunus şeyde yapıyor olabilir ha. Arkadaşını satıp kendisi bütün hani şeyi üstünden atmış olabilir. Adam akıllı oynuyor olabilir. Kes beni. Kes beni de.
Oyun gameplay görsün millet. Kes beni. Düşünsene Yugo arkadaşını satmış oluyor. Şu anda burada kapıları açamayan kim var? YBJ burada. Babam burada. Bir kişi daha vardı. Sait. Sait. Tamam abi. Şu security'den bir bakalım. Bir tane görevim var, onu da tamamlayayım ben. Kimse kesildi mi abi? Birisi kesildi. Arkadaşlar sağ alt tarafta koridorda, anladınız mı? Orada benzin odasına giden, benzin odası mı artık bilmiyorum. Oraya giden koridorda sağ alt tarafta bir tane şey vardı. Pembe galiba Sait'ti, aynen öyle. Kim olduğunu görmedim. Ama oralara en yakın ben Ruzil'i görüyordum. Ama Ruzil'den emin değilim. Ya şimdi suçlama gibi olmasın.
Abi yok.
YBJ ve Deniz'le birlikte elektrik odasındaydık. Sağ taraftan geldiler ama işte suç atamam.
Şimdi şöyle bir durum var.
Suç atamıyorum.
Elektrik odasının tam karşısındaki koridor, yani sağ alt taraftaki koridor. Elektrik odası sol alt tarafta kalıyor.
Shield ya da storage mi?
Communication üstünde.
Ya
Infom yok, sadece cesedi buldum, bastım.
ya vallahi ben de admindeydim abi. Bir şey anlamadım adminden. Sonra kafeteryadan security'ye gittim.
O taraflarda bak bir dinle, kapılar kapatıldı.
Adminin olayını tam çözemedim.
Kapılar kapatılmadan önce herkes sol taraftaydı. Orada kamera odasına girmeye çalışıyordu 5 kişi birden. İsimlerini
Bir tek
Evet.
tam bilmiyorum ama YBJ galiba o tarafa doğru, communication'ın tarafına doğru gidiyordu en son. Sonra ne oldu bilmiyorum.
abi
Tamam işte YBJ ile Deniz sonrasında sağ taraftan bu tarafa doğru elektrik odasına doğru geldiler. En son sen cesedi bulduğunda elektrik odasında üçümüz birlikteydik yani.
YBJ.
şöyle
YBJ sen, sana bir şey dedim. Hiç savunmayacağım, bir şey yapmayacağım mı kendine?
Ya ben abi taraflar neresi onu bile çok ayıklamadığım için.
Kardeşim bak haritaya bas sağ üst tarafta.
Ya,
Orada communication diyorum sana. Sağ alt tarafta communication, orada cesedi buldum diyorum.
ha bir dakika.
Ben sana diyor o tarafa doğru gidiyordun, artık o tarafa kadar gittin mi bilmiyorum.
Ha ben oraya hiç girmedim bile yani. Ha gidiyormuşum demek ki. Gidiyor olduğum için ben olmadım anlayabilirsin.
Ya abi şüpheli şüpheli bir savunma.
Abi gidiyordun.
Ben emin olamadım. Ben hala YBJ'den şüpheleniyorum.
Hayır. Hayır.
Bilmiyorum.
Ben o kadar dolaştım hepinizde ya. Kime kesti?
Arkadaşlar sağ alt tarafta communication tarafında hiç olan yok muydu?
şey diyebilir miyim?
Kimse info veremeyecek mi bu konumda?
Ya bir tek şey söyleyebilirim. Abi ben kafeteryaya gittiğimde ya YBJ Weapons tarafından geliyordu. Bir tek onu söyleyebilirim yani o Kili Communications alıp sağ taraftan yok Ruzil.
Bu konuşan Deniz mi?
Ruzil.
Ruzil, Ruzil.
Kafeteryada seni gördüm abi.
Yani beni mi suçluyorsun?
Sen yok suçlamıyorum da info veriyorum sadece.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Weapons tarafından geldiğini
Arkadaşlar şu anda
Bir şey diyebilir miyim?
gördüm.
Dur dur dur. Bir dakika, bir araya gireyim. Şu anda benim gözümde impostor olabilecek ya Deniz ya YBJ'dir. Bence ikisinden birini keselim.
Abi ben ne yaptım abi?
O zaman abi bak
Bence ikisinden birini keselim. Hala sayıca üstünüz.
ben bir şey söyleyebilir miyim?
Deniz'e verelim
Abi
Aa,
güvenmeyin.
impostor olamam.
oylamayın, oylamayın. Beni dinleyin, beni dinleyin. Yugo sizce Lord Enzel'i attırıp bütün hani suçlamayı üzerinden atıp masum görünme çabasında olabilir mi? Çünkü ikide bir isim veriyor.
Abi sabahtan beri bir dakika Laz bir şey diyeceğim.
Şunu atalım, bunu atalım diye.
Sabahtan beri Ruzil'le görev yaptım. Sait'le görev yaptım.
Evet.
Enzel'i ben attırdım. Yani benden daha şey olan yoktur şu anda.
YBJ'ye basıyorum o zaman ben.
Ben de basıyorum abi.
Lan bana niye bas? Hayır
Abi bu el
Bu el birisi gidebilir.
beyler ya beyler oynamayı bilmiyorsunuz gerçekten.
Problem yok. Arkadaşlar zaten 5 kişiyiz. Bir tane impostor var. Gidebilir. Dur.
aynen öyle. Aynen öyle. Sıkıntı yok.
Bence
Sorun yok.
İnşallah, inşallah impostordur.
oyun bitti.
Not'mış not arkadaşlar.
Aynen.
Okey. Yanlış.
O zaman Deniz'dir bence. Bilmiyorum. Sustum.
Oğlum nasıl kapatılıyordu bu? Nasıl kapatılıyordu?
Dedim ya, dedim.
Ya yine kim öldü?
Abi, Abi Deniz ya.
Abi, gözümün Laz abi, Laz abi, Laz abi, Laz abi gözümün önünde öldü.
Tamam Deniz, sen oyundaki adın ne, Deniz değil mi?
He, evet.
ben gözünün önünde falan öldürmedim kardeşim. Hiçbir şey yapmadım ben.
Yok, Ruzil öldürdü, Ruzil.
arkadaşlar, Ruzil mi öldürdü?
Hayır hayır bak abi ne oldu Hayır bir dakika beni bir dinleyin lütfen.
gerçekten Ruzil öldürdü.
Ben reaktöre girdim Yugo abiyle. Ben Laz abi altı gitti. Bir de Deniz'le. Deniz alttaki reaktörü çözmüyordu abi. Yukarıda Yugo abiyle ben basıyordum, altta basmıyordu. Sonra işte bastılar. Ben altı gideyim dedim. Vent attığını gördüm Deniz'in. Vent'e doğru ilerlediğimde orada kill buldum. O da vent'ten çıkıp direkt self report attı.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Sadece üçümüz kalmışız.
Laz abi kazanmak istiyorsan Ruzil'e ver.
Ben masumum. Bir dakika. Deniz kendini bana söyle, ispatla bir şey de. Bak şu anda çok baskı altındayım. Sen olmadığını nasıl ikna edebilirsin beni? Çabuk ol.
Abi ben reaktörde bak. Alttaki yeri yaptım, üste gittiğimde Ruzilza öldürmüştü Yugo abiyi. İşte sonra reportladım.
Arada kaldım. Ben tamamen olayların dışındayım. Ben neredeydim biliyor musun? Security'nin oradan aşağı doğru gittim. Elektrik odasının oradan geçtim. Ta Shields'ın oraya kadar, sağ tarafa kadar gittim. Kimse etrafımda yoktu. İkinizden birisiniz ama gerçekten baskı altındayım şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Abi kazanmak istiyorsan Ruzil'e bas.
Laz abi bak, Lord Enzel'i de biliyorsun ben astırdım. Security'de ben görmüştüm.
Tamam Ruzil, ben sana güveniyorum çünkü Yunus demişti ki ben Ruzil'le takılıyorum. Şimdi aklıma geldi. Hani B12 eksikliğim şu anda anlık gitti. Yugo demişti ki, <laughs> Yugo demişti ki şey demişti. Ruzil'le takılıyorum, Ruzil değil demişti.
Evet,
hani o zaman muhtemelen Deniz de seni suçluyor şu anda. Basıp seni suçladı. Kesti, bastı, Seni suçladı.
Evet.
Tamam ben basıyorum abi.
Attı, self report attı.
Basıyorum. Self report attı, aynen öyle.
Helal olsun abi.
Ya hayır ya.
Doğru mu oynadım? Doğru mu oynadım?
Bak, size bir şey diyeceğim.
Bravo.
Helal olsun.
Bravo abi.
Evet, eyvallah, eyvallah. Çok teşekkür ederim.
YBJ hakkını helal et kardeşim, bunu yapmak
Tamam, helal olsun. Bir daha olmasın yani.
Arkadaşlar sarıyor ha, sarıyor ha.
Ay, iki oyun üst üstüne olduk.
Hep masum ya. Allah belanızı versin ya.
Yine masum geldi ya.
Abi birinin beni doğrulaması lazım. Bakın burada Medbay'den yapabilirim bir şeyler. Birinin beni Medbay'de doğrulaması lazım. Gel Deniz gel. Gel Deniz. Gel Deniz. Gel Deniz beni doğrula. Heh, Deniz mi geçti oraya? Tamam Deniz geçti. Deniz yapıyor. Şimdi Deniz'in yanında ben de yapacağım abi. İkimiz de masumuz şu anda. Okey. Ben de geçtim. Tamam şöyle yapıyorum bak. Tamam ikimiz de birbirimizi doğruladık abi. Deniz'le ben tamamen masumuz. Aa Ruzil. Ruzil de bizi doğrulayabilir. Oo Berke. Oha! Berke ile Ruzil! Berke ile Ruzil! Oha abi böyle bir şey yok.
Tamam. Ölmedim. Ölmedim, güzel.
Hey yo, what's up?
Kim öldü? Oha!
Oha ama.
Abi Ruzil gözümün önünde öldürdü Ruzil. Ruzil gözümün önünde öldürdü.
Hay Allah'ım ya. İkidir bak aynı
Kim diyor bunu? Kim
Kim?
şeyi söylüyor.
diyor bunu?
Deniz sen mi diyorsun bunu?
Evet gene Deniz diyor.
Abi Ruzil gözümün önünde kesti.
Aa öldüm öldüm ben.
Bir dakika, bir dakika Ruzi. Gene Deniz.
Yine söylemiyor abi.
Bir
Konuşmasın birader, bir dakika.
Efendim ya bir dakika.
dakika, bir dakika, bir dakika. Gene Deniz diyor, ne demek yani? Ne saçma bir şey bu. Az önce kim dedi gözümün önünde öldürdü diye onu?
Sonra
Ben dedim abi. Ben dedim abi.
Ha Semih dedi, tamam. Semih senin oyundaki adın ne?
Semih.
Oyundaki adın ne? Onu bir sorayım.
Hades Hades.
Hadi abi.
Hades, tamam.
Kim gözünün önünde öldürdü?
Abi Ruzil.
Beni diyor beni Ruzi.
Ruzil gözümün önünde kesti abi.
Tamam tamam tamam.
Tamam, bence verelim Ruzil'e.
Ruzile ver ya.
Ne
Ne alaka oğlum?
Bence direkt gönderin.
alaka kanka, ne alaka
Dur oğlum bir
Direkt gönderin.
beni?
Direkt gönderin.
açıklasın Ruzil kendini abi.
Beni
Açıkla yapmasın, açıklama açıklama. Basın abi.
Ruzil çıkma.
niye açıklama yapmayayım abi?
Abi vetoya 10 saniye var, sakin. Bir daha 120'den sayacak az sonra.
10 saniye yok.
Ruzil bir anlat. Adam seni suçluyor Semih.
Abi ben sonra izleydim. Benzin görevini yapıyordum. Sonra O2 verildiğinde Communication Shields tarafından yukarıya kalkıyordum işte O2'ye gideyim diye.
Terim çok terimsel konuşuyor. Çok terimsel konuşuyor ya. Ben basıyorum ya.
O <laughs> Abi
Ben basıyorum Ruzil'e.
Abi Sait.
ne alaka Allah.
Sait adamı niye...
Sait'in bu kadar hızlı astırma şeyini bilmiyorum.
Abi niye adam atmaya çalışıyorsun sen?
Atın atın abi, at, bas bas.
Abi at bir at at. O değilse Hades'tir. O değilse Hades'tir abi. Bu kadar basit.
Lan o değilse sensindir asıl lan.
O değilse Hades'tir beyler harbiden.
Ben değilim. Benim yanımda gelip görev yapıyorum.
Hades'le Sait şüpheli.
Abi ben görev yapmaya çıkıyordum oraya.
Dinle Sait. Sait.
Beyler Ruzil'e verin.
Abi.
Abi senle Hades
Abi.
Yapmayın abi.
şüpheli bir kere. Berat Ali 3 oyundur erken ölüyor.
Yanıma gel.
Anlamadım ben bu durumda.
Laz yanıma gel. Yanıma gel. Ben yanımdaki
Berat
Berat öldü.
görev yaptığımı gör.
Yanına geleyim de beni de kesti mi seni var ya seni.
Görev yaptığımı gör.
Abi
Bak Ruzil'e bas.
Ya bas Laz bas.
Ya bırak Ruzil'e bas.
Ruzil net Ruzil haberiniz olsun.
Şey söyleyeceğim, Sait çok agresif.
Ruzil'e bas.
Ben Sait'e basıyorum.
abi Allah'ım çok
Abi bas Ruzil'e basın.
Basit bir şey ya.
Vallahi Ruzil'e basın.
Abi Ruzil
Sait aşırı
Adamın konuşması belli.
çıkarsa Laz'dır.
agresif.
Ruzil
ben de
Aşırı agresif.
çıkarsa Laz'dır.
Sait'e basıyorum abi. Ben de Sait'e basıyorum.
Sait'e bastığı için.
Sait'e basıyorum ben.
Abi bana niye basıyorsunuz? Ruzil'e
Beyler
Agresif
bassanıza mal mısınız?
hadi Ruzil.
olunmaz abi.
Tamam Ruzil gider.
Tamam Ruzil gitsin.
Ruzil değildi bu arada ya. Bir şey demedi çocuk ya.
Göreceğiz.
O zaman sensin.
Ruzil gitsin.
Ruzil impostersa Laz sensin.
Aga bak.
Ruzil impostersa Hades mi Ruzil değilse?
Bak.
Aa impostermış.
Aa ne oldu lan?
Evet abi diyorum ya.
Ha Sait haklı, Sait haklı, Sait haklı.
Diyorum abi.
Allah'tan beni yakmadılar. Ben gidiyorum. Adamlar terimsel konuşuyor. Terimsel konuşarak olur mu kardeşim bu oyunlar ya böyle? Allah Allah. Kimse terimsel konuşmasın bana. Ben bir kamera odasına bakmak istiyorum ama elektrikler yok.
Hades basmıştı galiba. Ruzil'i suçladı o zaman. Hades masum, Hades masum. Ben bu görevi yapamıyorum. Tamam yaptım. Tamam gel hadi. Gel beraber takılalım kral. Sadece Hades'e güveniyorum sadece. Kim bu? Siyahlı. Berke'ymiş abi. Allah kahretsin. Berke'ymiş ya.
Beyler kim öldü? Laz öldü. YBJ. Ne gördün?
Ya Laz'la oradaydık arkadaşlar. Sonra baktım Laz içeri girdi. Kapı kapandı. Dedim Laz birini kesiyor herhalde. Bir içeri girdim.
Şöyle...
Laz ölü. O oradan herhalde çıkmış.
Kim vardı?
Biri çıkmış.
Kim vardı gördün mü? Şöyle söyleyeyim, ben kamera odasından izledim bayağı bir.
Hayır.
Laz Hades'le takılıyordu genel olarak.
Evet.
YBJ tek takılıyordu. Berke benim yanıma arada geldi. Uğradı.
Sait bak ben sana
Ben herkese görev yap
Kameradayken
güveniyorum birader.
Ayrıldı.
Ben görev yapıp
Çünkü Ruzil'e bas dedin.
Lord'u görmedim.
yapılmıyor mu diye herkesin yanına uğradım.
Sait.
Hatta bir ara Laz abiyle Yunus abiyi yan yana gördüm. Bir de solda reaktörde iki kişi görev yapıyor. Ben hep milletin yanına böyle gidip geldim geldim.
Bakın bilerek gidelim arkadaşlar. Bak Sait Ruzil'e bas dedi. Ben de bas dedim. İkimiz değiliz. Hades de bas dedi zaten. O üçümüz de değiliz. Yani Enzel ya da Berke ikisi.
Şüphelenirim genellikle.
Yani şu an ikisinden biri beyler. Yani bu garanti. Hades kimden şüpheleniyorsun?
Çünkü ikişer ikişer takıldılar.
Enzel'den mi Berke'den mi?
Abi bence Enzel abi ya.
Abi ben de bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar, net info yok ya.
Suçluluk psikolojim var. Direkt bence Enzel abi diyorsun.
Net info yok.
Hiç sorgulamıyorsun benim savunmamı beklemeden bence Enzel abi diyorsun. Çünkü
Enzel abi diyen kim?
Hades.
direkt Hades dedi.
Benim.
Çünkü bir an önce üstündeki okların üstünden atılıp birisinin asılmasını diğer elde bir kişi
Hayır. Hades'in üstünde ok yok zaten.
Ama
kalıp 3 kişi kalmayı planlıyor.
Hades zaten Ruzili eledi.
Hades Ruzili yaktı.
Aynen. O yüzden Hades...
Tamam, kendi takım arkadaşını sattı, satamaz mı?
Bence
Ben de yapabilirim.
Abi sanki Enzel gibi ya. Bak bana öyle geldi.
arkadaşlar şu an 5 kişiyiz.
Tamam, istersen dene.
Bekleyin, dinleyin.
Ben Hades'e oy vereceğim. Ben kendi gözümden vazgeçmeyeceğim.
Yok.
Haberiniz olsun.
Ben Enzel'e verdim. Arkadaşlar bence Enzel.
Ne yapacağız abi?
Tamam, benim için sıkıntı yok. Çünkü direkt suçlamaları bana attı adam.
Kesin info, kesin info kimin üstünde var?
Benim bir konuşmamı almadı. Katil olduğu için bunu yaptı bana.
Enzel'i bir yakalım mı? Ne diyorsunuz? Ona göre
Bence yakalım Sait.
Yakabilirsin, sıkıntı yok.
zaten bak bekle.
Sait yak.
Enzel'i yakıyorsak ben kendime zaten eminim. Hades'e de şu anlık eminim.
Ha, bu arada arkadaşlar
YBJ'yi tam bilmiyorum ama
Ya Ruzi'ye bas
kesinlikle ya en çok konuşandır ya
bakacağım.
demedim mi ben Sait?
da en az konuşandır. Unutmayın.
Bastım Enzel'e. Bastım Enzel'e.
Kime veriyoruz ki abi şu an?
Ya en çok konuşandır ya da en az konuşandır.
Berke bas.
Sait bile olabilir ama Hades'ten şüpheleniyorum.
Abi abart abart abart.
Ölürsem Sait ve Hades.
Abart.
Önemli olan Hades. Hades'i unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Kazandık.
Hades'i unutmayın. Hades'i unutmayın.
Kazandık mı harbi mi?
Hades değilse Sait. Hades'i unutmayın.
Kazandık.
Kazanamadık.
Kazandık mı?
Lan nasıl değil
Kazanamadık.
Imposter mı?
lan?
Bu kazandık mı diye
Aha değilmiş la.
O zaman Berke beyler.
Berke'yi yakıyoruz. Ya ne oluyoruz? Ne yapacağız ya? Neredeler acaba? Elektriğe gideceğim. Elektrik de beni bayıltacaklar şimdi kesin. Arkadaşlar ne oluyor? Bence Berke ya.
Ey.
Yo abi ben
Berke Berke.
Bence Berke olabilir. Şöyle söyleyeceğim. Ben YBJ ile ortadaydım. YBJ gördün değil mi beni?
Ben report basmak için bekliyordum hacı hatta.
Ben aynen orada bekliyordu. Ben de yanında bekleyeyim bakalım ne olacak dedim. Elektrikler kesildi. Aşağıya indim. Karanlıkların içinde report geldi. Kimin öldüğünü de bile görememiştim.
full olarak kameradaydım.
Haberiniz olsun.
Hiçbir yere ayrılmadım.
Berke sen ayrılmadıysan
Berke bence sensin birader.
Full kameradaydım. Hatta bir önceki el Enzel abiyle
Ya kamerada olman bir şey değiştirmiyor birader.
Berke bir şey değiştirmiyor. Bir açıklama yap ya. Bir şey de ya.
önceki ellerde full olarak herkesle durdum zaten. Tek durduğum da oldu, çok durduğum da oldu. O da kilitliyken hatta bu şeyi kapattılar. Dur haritadan bakıyorum. Upper Engine'le Lower Engine'in kısmını kapattıklarında hani reaktörle security'de kalabiliyorsun ya. Orada Yugo abiyle de biz baş başa kaldık. Herkesle baş başa kaldık.
Yugo öldü.
Ben oradan da bahsediyorum ben.
Ya şöyle söyleyeceğim.
Herkesle
<laughs>
YBJ ben
Baba bas.
Lan ölüyle baş başa kaldıklarını
ortadaydık ama
abi ben her
söylüyorlar.
YBJ o kadar hızlı bir şekilde aşağıya inip Hades kesmiş olma ihtimali var mı?
İnemem birader, ben sağa gittim zaten. Sen bas.
Sağa mı gittin, emin miyiz?
abi ben bak çoğu kişiyle tek ben çoğu kişiyle tek kaldım.
Sağa gittim. Yaprak yapma görevi yaptım oğlum. Bak yaprak görevini ben nereden bileyim?
En alttaki yaprak görevimi bile yaptım. Hatta birisi vardı yanında da şeyler gözükmediği için onu anlayamayacağız.
En altta yaprak görevi mi var? Ben sağda yaptım yaprak görevini.
Yo en altta abi sağdan aşağı yapıyorsun, aşağı şeyden dışarı atıyor.
Sağda da var. Bazen sağda da geliyor.
Sait bas bas.
Ya YBJ hiç
Abi ben
Oğlum Ruzili ben
güvenesim yok sana ya.
Yunus abi bak Hades'le şey yaptı.
eledim. Lan sen Ruzili okeylediğinde ben de direkt Ruzili şey yapmadım mı?
Belki arkadaşını savunmak istemedin, tek başına katillik yapmak istedin.
Hayır oğlum hayır.
Abi bak çoğu kişiyle tek başıma kaldım diyorum. Bu işi yapacak olsam yapardım.
Ya bastım Allah, ne haliniz varsa görün ya.
Helal be.
Bravo.
Güzel.
Ya abi kapıyı kapama
Helal abi.
Güzel oyundu, güzel oyundu.
görevini
Helal olsun.
Abi bu ne hep ben.
Berke dedi ki ben Yugo ile baş başa kaldım dedi. Yugo ölmüş oğlum.
Evet o manyak.
Abi ilk başları hemen hatırlatmaya çalıştım.
Manyak oğlum, bir insan kendini ifşa eder mi? Berke sen nasıl oynuyor?
Nasıl çözdüm ama? Nasıl çözdüm oyunu? Ya.
Evet, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafa Among Us bölümlerini koyuyorum. Pardon. Evet, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada Among Us var bir tane. Mutlaka devam etmek istiyorsanız tıklayın, gidip izleyin. Şurada Among Us'ın oynatma listesi var. Buna da gidebilirsiniz. Şurada da Minecraft 2026 var. Ekiple oynuyoruz. Ona da gidebilirsiniz arkadaşlar. Laz kanalındaki yere buradan gidebilirsiniz. Şuradan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.